Ensar Bey, ben lazerle sünnet oldum. Evet.
Bir gün kirvenizi gördüğünüz eşiyle ayrılmış.
Sen bir öpüştünüz ki hanım ilk defa bir dudak görmüş gibi.
Hı hı. İyi yaptın. Çok iyi yaptın. Geldi ve sizin ailenize dedi ki ben yıllardır sakladım fakat ben gayim.
Ensar Bey, masamızda bugün değişik bir ürünümüz var.
Evet, yepyeni çakmağım.
Kocaman bir çakmak.
Kocaman bir çakmağım ve artık biz bir takımız Volkan Bey.
Yanınıza taşıyorsunuz bunu.
Yanımızda çakıyorum. Yani bu çakma o kadar çok para verdim ki bu çakmağı yanımdan ayırmam artık. Yani ben şu gördüğünüz şeye yüz seksen lira para verdim.
Nasıl gerçekleşti bu?
E, şimdi zor kalınan zor, yani öğrenciler falan da bilir bunu.
Neden buna yüz seksen lira para verdiniz?
Zor günlerde bazen evde çakmak biter ve ya elinizi ısıtarak bile yakmaya çalışırsınız o sigarayı.
Ensar Bey, bir şey, yani bir çakmağa yüz seksen lira vermeniz için bir ormanda ateş yakmazsanız ölüyor olmanız lazım.
Evet.
Başka türlü hiçbir çakmağa yüz seksen lira verilmez.
Ben de farkında değildim Volkan Bey. Şimdi şöyle, e, eskiden ben ocaktan falan yakardım. Şimdi elektronik ocağım olduğu için benim ya kaşın da yanıyor şimdi, ona dikine yüzü vermen gerektiği için yani yandan yakamıyorsun şöyle.
Evet. Yine yakılmaz mı? <laughs>
Direkt yüzü vermen gerektiği için olmaz. Ben de dedim ki bir işte getirme uygulamasından çakmak söyleyeyim.
Hı hı.
Elbet vardır çünkü ani ihtiyaçlar oluyor, acil ihtiyaçlar.
Vardır. Evet, vardır.
Fiyatına da bakmadım. Hani dedim bir çakmak maksimum ne olabilir yani elli lira olsun, anladın mı yani ne olacak ki başka? Sonra da bir bu yani buna şofben çakmağı denir.
Büyük kocaman çakmak ama.
Daha sonra e, kart ekstreme bakarken bir fark ettim ki bir, yani o gün çok gereksiz bir harcama var. Nedir diye siparişlerimi incelerken bu arkadaşı gördüm. Kendisi yüz seksen T L.
Yan, ha, yandı. Yandı. <laughs> Yanmıyor diye çok korktum.
yüz seksen liraya bu yanmazsa Volkan Bey ben çok büyük sıkıntıya girerim.
Bugün buraya gelirken bununla geldiniz.
Bunu cebimde getirdim. Bundan sonra hep benle bunu olimpiyat meşalesi gibi taşıyacağım. Atina'ya kadar götüreceğim bunu Volkan Bey. Bu yanımda artık, bu benim yoldaşım.
Bence taşıyın.
Telefon.
Sürekli yanınızda taşıyın.
<laughs> Ufak bir Alcatel bu şeydir. Antenli telefon gibidir de aynı zamanda Volkan Bey. Ha, bugün bizimle olacak.
Çok teşekkür ederiz kendisine.
Bu değeri hak ettiğini, değerini hak ettiğini düşünüyorum Volkan Bey.
Hoş gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş. Ensar Bey, ben lazerle sünnet oldum.
<laughs> Volkan Bey, lütfen lütfen bir anda nasıl gerçekleşti bu?
Tekrar edeyim ister misiniz? Hemen anlaşılmıyor. Ben lazerle sünnet oldum.
Lütfen anlatın.
Bildiğiniz lazerle et yakarak ben sünnet oldum. Şöyle gerçekleşti.
Yani Volkan Bey şimdi günümüzde hanımlar biliyorsunuz buzlu lazer. <laughs> Garip işte hani tüy işlemlerine yapılan lazerler var.
Buzlu lazer nedir? Buzlu badem gibi.
Siz direkt bir organınızı kestirdiniz mi lazerle?
Evet. Evet, organımı lazerle kestirdim. Şöyle garip gerçekleşti durumumuz.
Evet.
Benim babamın sünnet olduğu kişi, <laughs> hikaye böyle girmem çok garip.
Evet.
Babamın sünnet, babamı sünnet yapan kişinin oğlu abimi sünnet yap, etmiş.
Evet. Evet.
Yapmak neyse. Sünnet etmiş. Onun oğlu da beni sünnet etti. Ve bunlar böyle nesiller nesile sünnetçilermiş.
Yani sizin oğlunuzu da onun oğlu mu sünnet etti?
<laughs> Muhtemelen.
Bu arada yani yanlış anlamayın beni. Şimdi bu aile sizi gözüne kestirmiş.
<laughs>
<laughs> Ve hani aranızda ufak bir yarış varsa onlar kendilerini iyi hissetmek için var. <laughs> Yani çünkü bu ya aile ortaklığıyla yapılabilecek bir işlem değil Volkan Bey. Yani
Yani nesilden nesile sünnetçi.
hani babanın çok gitti bir pideci gibi bunu yani anlatamaz.
<laughs>
Babamın sünnetçisine gittim ben gibi bir şey olabilir mi? Bir de lazerle nasıl oluyor bu iş?
Yani şöyle bir ilginçlik de var bu arada. Babamı sünnet eden kişi aynı zamanda berbermişti.
Evet.
Böyle bir saçmalık da var. Lazere hemen geri dönünce de o zamanlar şey dendi. Tam senesini hatırlamıyorum.
Aha.
Ama ilkokuldaydım diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Yeni bir nesil teknoloji, lazerle sünnet ediyoruz. Şöyle böyle dendi.
Evet.
Biliyorsunuz ki sünnetin ritüelleri biraz saçma oluyor. Kirvelerdir, işte bağırarak söylenen bazı dini şeylerdir falan.
Yani et kopuyor Volkan Bey.
Et kopuyordu.
Yapılacak.
Beni yatırdılar.
Evet.
Sağıma soluma insanlar yerleşip beni tutuyor.
Evet.
Ellerimden, omzumdan. Siz de yaşamışsınızdır muhtemelen.
Yaşadık muhakkak yaşadık.
Herkes sizi tutuyor sabit bir şekilde.
Evet.
Ve bir anda işte bacaklarınız açık. Lazerle gerçekten duman çıkarak kesildi. Ve canım çok yandı benim.
Ben hiç duymamıştım. Ben hiç duymamıştım lazerle yapıldığını.
Daha sonra şöyle bir şey gerçekleşti devamında. Ee, sünnet olduktan sonra sarıyorlar biliyorsunuz ki onu.
Hı hı.
Benimki yani sardılar gittiler.
Hı hı.
on gibi falan sünnet oldum ben.
Hı hı. Sabah on.
Sabah saatlerinde. Daha sonra akşam üzeri altı oldu, ben hala da çişimi yapamıyorum. Ve insanlar insanlara insanlara sorduğumda da şey diyorlar.
Travma anısı geliyor ha.
İşte stres olmuşsundur, heyecanlanmışsındır, gerilmişsindir falan diyorlar.
Gerilmişsindir. Hı hı.
Ben de herhalde diyorum öyle oluyor. Gece saat on oldu. on iki saat geçti, ben hala, hala yapamıyorum yani.
Tıkı yok. <laughs> Evet.
Çişim var biliyorum. Sürekli bir sıvı bir şeyler de tüketiyorum. Gidiyorum yapamıyorum.
Evet.
Canım acıyor falan. Daha sonra gece on iki buçuk gibi babamla annemin yanına git ağlamaklı bir şekilde dedim ki ben yapamıyorum artık. Sünnetçiyi geri çağırır mısınız?
Bana yardımcı olun.
La- <laughs>
Benden ne aldınız be? Mesanemi mi söktünüz Allahsızlar sünnet diye.
La- lazerci amcayı çağırın dedim. Lazerci amca geri geldi. Dedi ki biz bunu çok sıkmışız. O yüzden yapamıyorsun. Ve bu kadar neden dayandın dedi bana.
Adam öncelikle lazerci amca dediniz.
Evet.
<laughs> Çok sıkmış derken bildiğiniz o bezi mi çok sıkmışlar? Sargı bezini.
Çok sıktığı işin, çok sıktığı için çişimi yapamamışım.
Volkan Bey yani bu çok büyük bir acı.
Böyle bir
Yani destek olmak isterdim size o an, biliyor musunuz gerçekten. Sünnetten sonra böyle bir travma insanı üzer çünkü.
çok yani şey de çok garip. Çıkıyorsun böyle böyle dans ediyorsun orada tutarak, biliyorsun ki oynamalar oynamalardan yapıldı.
Var mıydı sizin sünnet düğününüz yapıldı mı?
Sonra sünnet, sünnet düğünüm benim on beş gün sonra yapıldı.
Ve aynı aynı. Bende de aynı ritüelden geç.
Aynen. on beş gün önce kesilsin ki sünnette rahat etsin dendi bana.
Evet o tarz. Altın takılırken çok oynamasın.
Evet.
Ya aynısı bana da yapıldı. Babam sağ olsun ee, yani dansözünü de çıkarttı. Benim babamın bir dansöz fantezisi var Volkan Bey.
Evet.
Ha, ya ailede bir etkinlik olsa da dansöz çıkartsam derdinde babam. Yani
Ankara ve pavyonla alakalı bir
bilmiyorum yani geçmişini. Hep de aynı dansöz çıkıyor.
aynı dansöz.
Hep de aynı dansöz çıkıyor.
Babanızın ilişkisini...
Çıkıyordu yani hanımefendi zamanında.
Ha tamam.
Babam öğrenci falan diye herhalde yardım olsun diye. Yani normalde mesela o dönem dansöz çağırmak yüz liraysa babam beş yüz veriyor falan.
Aa, o yüzden hep aynı dansöz geliyordur. Kaçırmıyordur.
Yani saf düşündük, umarım öyledir.
Benim babamla sünnetçinin ilişkisiyle <laughs> sizin dansözle babanızın ilişkisi aynı bu arada.
Dansöz bizimki daha hani daha bilmiyorum daha açıklanabilir evet.
Daha açıklanabilir gibi ama sizinki.
Ya sünnetçiyle ahbap olmaktansa dansözü ben yeğlerim gibi Volkan Bey.
Ben de yeğlerim bu arada.
Ya bütün etkinliklere aynı dansöz geliyordu. Benim doğum günüme de aynı dansöz geldi.
Evet.
Ve benden çok para, yani sünnet çocuğundan fazla para dansöze takıldı. Ben de yani bana alınmadı.
Dansöze bisiklet alınmış mı?
Dansöze muhakkak ufak yatırımlar yapılmıştır o sünnet düğününde. Ya böyle bir işte kirvem bana takacağını ona takıyor. Biz elim taso oynuyordum ben Volkan Bey. Üç tane taso aldılar bana, ben bahçede taso oynuyordum. Altın şeye gidiyor. Üç tane altın bana takılıyor. beş yüz lira dansöze takılıyor.
Benim sünnet düğünümde de dansöz vardı ve o sıra kadınlarla olan ilişkimde utangaçım.
Hı hı.
Bana para verip işte dansöze takmamı istiyorlar işte göğsüne takın sıkıştır diye.
Evet. Şunu sıkıştır.
Ben de utancımdan gidip böyle parayı fırlatıp hiç takmadan geri geldiğim bir anım var.
Abla bunlar sana. <laughs> Volkan Bey ben o kadar çok alışmıştım ki artık dansöze her etkinlikte yani da ablamın doğum günü dansöz çıkıyor.
Siz ama evet içli dışlı olmuşsunuz.
Ne alaka baba diyorsun. Eğlenelim diye adam da hani öyle bir reddedemeyeceğim bir şey söylüyor ki. Eğlenelim diye çıkarıyordum diyor. Şimdi bir de e, sünnet olayında kirve vardır Volkan Bey.
Evet.
Kirveler çok önemlidir.
Yanında durur ve elini tutar ve omzunu tutar.
Bazen pipiyi de tutarmış.
Evet bazen öyle tutar. Benim ateşli olduğu için biliyorsunuz ki yok. Bende tutma yok.
Sizin tabi lazer olduğu için kirvenin buradan delinmesi. <laughs> Şuradan şu... <laughs> bir çizik atılmasın diye buradan sizin kirve tutmamış. Bende de olmadı bu arada bu. Benim de kirvem var ama kirve pipi tutar diye bir şey var Volkan Bey. Bu nereden geliyor?
Atasözü mü bu?
Atasözü mü? Yani örf adetimiz midir? Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Yani böyle bir benim öyle olmadı açıkçası. Hani olan vardır muhakkak. Çünkü bu bir hikaye anlatılıyor gerçekten. Böyle şeyler varmış. Şimdi mesela sizin kirveniz var.
Evet.
Ee, kirveniz pipiniz tuttu. <laughs> Sünnette.
Tuttu.
Sonra yirmi yedi sene sonra bir gün kirvenizi gördüğünüz eşiyle ayrılmış.
Evet.
Geldi ve sizin ailenize dedi ki ben yıllardır sakladım fakat ben gayim. Volkan Bey buna tepkiniz ne olur? Yani bu adam sizin pipinizi tutmuş ve
Yani ya kendi yönelimidir. Ben bir şey diyemem öncelikle ama bir değişik hissederim yani.
yani
Mesela bundan daha kötüsü şöyle olur. Babanız ben gayim derse bir anda. Yıllar sonra.
Bunun ama sünnetle hiç alakası yok bu arada.
<laughs> Sünnetle hiçbir alakası yok. Yani bir anda oturuyorken
Toplum baskısına yani evlenmiş adam, paravan bir ilişki belli ki.
evet, çocuk yapmış ama saklamış yıllarca. Mesela salonda oturuyorsunuz, anneniz size yemek yapmış, babanızla rakı içiyorsunuz.
Gerçekleri.
Ve babanız size diyor ki oğlum ben yıllardır sakladım ama ben gayim.
Çok büyük bir travma.
Bu biraz büyük bir travma olabilir.
Atlatılabilir bir şey değil Volkan Bey.
Evet.
Yani bu çok, yani şu an hayal bile kuramadım.
Ya onun da kendi yönelimidir ama yani
Babanın yönelimi mi olur Volkan Bey? <laughs> Başlarım öyle yönelimi.
yani kirvedense daha
Yani kirveden tabii daha man- daha mantıklı ne? Böyle bir şey olabilir mi? Kirve daha mantıklı, tamam kabulüm en azından. Hani çok sonradan öğrenilmiş bir şeyse babanın çocuk olduktan sonra bunu öğrenmek.
evet. Kirveye de şeye sorabilirsiniz yani sünnetimi hatırlıyor musun? Tüm detaylarıyla.
Ya muhakkak hatırlıyordur ama aklına kazımıştır Volkan Bey. Ya yirmi yedi sene sonra açılan bir adam bu anılar hiç unutmaz. Bana öyle geliyor.
Yıllarca aklında mıh gibi saklamış mıdır?
Pipili pilavı en çok o yemiştir.
<laughs> O dünyadaki en saçma şeylerden biri. Durduk yere.
Bunu da bilmiyorum bak mesela. Gerçek mi değil mi bilmiyorum.
Bu arada bu kız çocuklar için daha büyük bir travma.
Neden?
Düşünsenize işte kuzenleriniz geliyor.
Ha.
İşte ne bileyim arkadaşlarınız varsa o dönem arkadaşlarınız geliyor.
Ama oğlum pilav gerçekten pipili mi ya?
Kızlar değildir tabii ki. Bu zamanında kesin bir Ankut yapmıştır zamanında bu arada bunu.
Ben bilmiyorum ya. Bu şaka mı bu? Evet.
Yedikten sonra böyle bir şaka yapmıştır ve şaka nesilden nesile gelmiştir diye düşünüyorum. Ama yapılmaz herhalde.
Bilmiyorum ama yani pilava katılıyor diye bir şey anlatılıyor yıllardır. Ne yaptınız işte pilava kattık. Ama bu sonuçta tıbbi bir atıktır. Ameliyatla alınıyor. Ameliyattan sonra atılıyor Volkan Bey. Bunu niye biz pilava katıyorlar?
Acaba gömülüyor mu? Gö- göbek bağı gibi.
O göbek bağıdır. Harvard'a atarlar. Amerika'ya giden kuzene verirsin. Hacettepe'ye atarlar. Ankara'da ODTÜ'ye atarlar Volkan Bey. Bahçesine gömersiniz çocuğu. Ya da işte nereye olur? İşte Ankara Barosu. <laughs> Hukukçu olsun.
Hukukçu olsun diye. Siz pipili pilavınızı yemiş miydiniz?
Böyle yerlere. Ben ya ben pilav milav yemedim Volkan Bey.
Korkup mu?
Hayır ben hatırlamıyorum ki böyle bir şey olduğunu.
Ben de hatırlamıyorum yedim mi yemedim mi.
Ya pilav yapıldığını bile hatırlamıyorum yani.
Pilav yapılmıştı. Baya kazan kazan yemek yapılmıştı bizim bahçede.
Evet de yani.
Ama pipili pilav şakaları yapıldığını da hatırlıyorum.
Evet çok yapılır.
Ama içine konulmamıştır canım.
Bilmiyorum, inşallah konulmamıştır.
Konulmamıştır. Bence konulmuyordur da yani.
Ufak bir yamyamlıktır bu çünkü.
Evet, insan eti. Ben
Yani bir de beni yemeleri.
<laughs> böyle deyince çok değişik.
Ben oradayken beni yemeleri Volkan Bey. Hiç hoş değil bu. Ya bilmiyorum hani böyle yani eski hikayeler böyle biraz hani travmatik şeyler ama yanındaki adamın hani derisini yemek diye bir şey olabilir mi ya? Çocuk orada yatıyor, üstüne altınlar takmışlar, sen çocuğun pipisini yiyorsun.
O şey de çok ne <laughs> böyle yatıyor bir noktadan sonra böyle şey oynuyor.
Volkan Bey yoğurt şeyi koyarlar oraya.
Evet.
<laughs>
Önce şey koyarlar. Şapka.
Evet bir
Sünnet arabasında bindiğiniz şapkayı koyarlar.
şapka ardından yoğurt.
Sizi arabayla bir yere götürüp oynattılar mı?
Evet.
Beni de oynattılar.
Sünnetten dönerken o arabanın önünde oturursunuz Volkan Bey. Bu bir adettir.
Evet.
Yani sünnet çok tıbben de bu arada yararlı falan herhalde. Hani doktorların açıklamalarına göre.
Bir...
Ama çok şey ya, böyle eski ateş bulunduğunda falan yapılmış bir ayet gibi.
Çok anlamsız büyük bir tören ya sünnet.
Evet, çok gereksiz. Biz büyütüyoruz galiba biraz.
Şu anda yavaş yavaş küçülüyor ama bence. Eğlencesi küçülüyor sünnetin.
Nasıl yani? Ha. <laughs>
<laughs> Öyle tıbbi bir açıklama yapıyorum değil mi?
Penis boyları giderek küçülüyor, sünnet gereksizleşiyor gibi.
<laughs> Alt yazı.
Yani insanlar buna mı evriliyor?
Ya şey oluyor.
Artık sünnet olmamak için hani mesela yirmilik dişler de çıkmıyor ya artık.
Bence şey oluyor artık. <laughs>
Öyle diyorlar. Yeni çocuklarda yirmilik diş yok. Artık hani sünnet de olmaya gerek yok mudur yani Volkan?
Yok o, o andan da söylemeyeceğim ama belki öyledir de. Hani sünnet düğünü artık daha az bence. Daha büyük törenler sünnet için daha az yani sanki.
Romanlar çok sever. Sünnet düğünlerini yaparlar.
Evet onlar.
Ya bilmiyorum.
Şu anda kirve mirve hani ameliyatta patır kütür oluyor ya.
Vardır. Kirve gene vardır da adı vardır işte o şeyi ödeyen. Ya kirve bir de hep para ödeyen adamdır Volkan Bey.
Evet.
Yani o yüzden bilmiyorum ama şey yani çok mu büyütüyoruzu gerçekten bilmiyorum.
Ben size başka pipili pilavdan sonra başka bir yemekle alakalı bir şey sorayım.
Lütfen.
Şimdi e, şarapla et gibi birçok tarif var alkollü yemek.
Vodkalı makarna falan oluyor böyle. <laughs> Gördüm, ben denk geliyorum. Çabuk yemek tariflerini Instagram'da denk gelirim Volkan Bey. Durmadan izlerim. Buyurun.
Mesela şarapla et yapıyorsunuz.
Evet.
Ya daha doğrusu şöyle, evinizde birilerini davet ettiniz. Yakın arkadaşlarınızın kız arkadaşları ya da erkek arkadaşları gelecek.
Evet.
Tanışmadınız. Evinize ilk defa tanışacaksınız.
Evet.
Ve az bilgi almışsınız.
Evet.
O kişi, gelecek kişilerle alakalı.
İnançlarıyla alakalı bir yorum gelecek.
İnançlarıyla alakalı. Evet.
Evet.
İnançlarıyla alakalı az bilgi almışsınız.
Evet.
Ve size diyorsunuz ki ben işte benim bir şeyim var. Ee, en iyi yaptığım yemek var. Şaraplı et.
Yani.
Yani güveç.
Hı hı. Güveç yapıyorsun.
Şaraplı et yaptınız. İnsanlar geldi. Ve dediniz ki işte size et yaptım, şunu yaptım.
Evet.
Oturdular sofraya.
<laughs> Oradaki diyaloglar çok komik olur bu arada ya.
Şarap koyuyorken tam şarap koyuyorsunuz bir de aynı zamanda şaraplı etin yanında ya da işte bir alkol de koyacaksınız.
Evet. Hı hı.
İki kişi diyor ki ya biz biraz dindarız. Yeni gelen iki kişi.
Hı.
O yüzden biz alkol tüketmiyoruz. Yani o anda birini günaha soktunuz, sokacaksınız.
Volkan Bey, bu çok daha ya söylemeden önce bu anı biraz değerlendirmek isterim ben.
Söyler misiniz? Et.
Direkt mesela dindar olduğunu söylemeden şöyle bir cümle olsa mesela inanılmaz iyi bir senaryo. Şimdi eşiniz veya sevgiliniz geldi, elinde borcamıyla sizin şaraplı olduğunu bildiğiniz yani yemeği koydu. O anda misafir hafif çoraplarını abdest için çıkarmış. <laughs> Şöyle bir soru sordu. Yenge kıblene <laughs> dindarım demesine gerek kalmadı. O anda o borcam çatlar Volkan. <laughs>
Ya da şey yaptı mesela, habersiz namaz kılanlar vardı ya, ben bir gidip geleyim dedi.
Bir beş dakika olayım ya.
Ben, ben bir gidip geleyim dedi.
Bir gidip geleceğim. Bir beş dakika bir içeriye gideyim geleyim.
Siz de şey yani tu- mutfağa gidiyorken baktınız tuvalete kimse yok. Hiç kimse yok.
Orada biri bir şeyler yapıyor.
Giyinme odasında bir namaz kılıyor.
<laughs> Ya Volkan Bey böyle ya saygı duyarım öncelikle bu insana da. Ama şimdi birini bilerek de günaha sokulmaz. Yani bir önce en azından ya da onu getiren insan da bunlar böyledir. Yani bu insanların alışkanlığı böyledir. Bari bunları ateşe atmayayım der yani.
Atlamışsınız mesela. Siz şaraplı et yapacağınızı söylemeyi unutmuşsunuz.
Hı hı.
O kişi onların dindar olduğunu söylemeyi unutmuş. Atlam atlanmış bunlar.
Abi ısınınca alkol çıkar ya.
Bu arada çıkıyor alkol ama bilmeden de birini günaha sokmanın eşiğindesiniz yani.
Yani. E tabi o adam isteyerek içmeyecek. Siz zorla içirmiş oldunuz.
Evet. Yedirmiş.
Günahtır.
Günahtır. <laughs>
Günahtır Volkan. <laughs> Bu şey değil mi? Çok iyi bir aksesuar oldu. <laughs> Volkan Bey bence günahtır. Ama
Hemen söylenir mi? Borcam söyler belki de zaten.
borcam çatlar.
Ya da mesela siz gelene kadar tatmışlar onu siz söyleyene kadar.
Ya bir şey de olmaz ya bu. <laughs> Ya böyle birbirine gizli gizli domuz eti yediren arkadaşlar da var Volkan Bey.
Ne alacaklar? Evet.
İntikam olarak bunların yapıldığını da bilirim ben. Ama ya bilmiyorum. Ben şakasına böyle çok yakınsa herhalde şakasına söylemezdim ama böyle gerçekten çok...
İlk defa tanışıyorsunuz.
Ha, o zaman olmaz. Söylenir. Yani bir de yenge kıble neredeyse dedi ya.
Zaten çok <laughs>
E buna şarap koyduk. Onlara hemen Komagene <laughs> çiğ köfte.
Ana <laughs>
Takolu çiğ köfte söylerim Volkan Bey.
cipsli.
Cipsli çiğ köfte söylerim.
Peki buradan şeye geçelim.
Nereye?
İlk defa tanıştığınız insanlar dedik ya. İlk buluşmayla alakalı benim size bazı sorularım ve tartışmak istediğim bazı şeyler var mesela.
Evet. Gene dindar bir sevgili yapacağız bana gibi.
Yok yok, dindarlık hiçbir şey yok.
Tamam. Tamam.
İlk buluşmayla alakalı mesela.
Evet.
İlk buluşmada buluştunuz bir hanımla.
Evet. Evet.
Daha sonra işte ikinci buluşma, üçüncü buluşma yakınlaşılıyor.
Evet. İlişki ilerliyor.
E, belli ki ilişki ilerleyecek.
Aşama kat ediliyor.
Yakınlaşılıyorken bir bakıyorsunuz ki hanım inanılmaz bir öpüşme mesela. Öpüşme <laughs> böyle bir şey yok gibi bir öpüşme.
İlk öpüşmede şov yapan kadın mı?
Evet, ya da sen bir öpüştünüz ki hanım ilk defa bir dudak görmüş gibi.
Hı hı. Ha.
İki ihtimal var mesela. Hangi size daha korkutucu gelir ya da hangi size daha mantıklı gelir, evet.
Tercih ederim. Ya Volkan Bey, ikisi de çok şey ya. Ama bilmiyorum şimdi. Ya ikisi tarafı da ateşe atmamak lazım. Ama ortasıdır ya bu, bu işin. Ya çok deneyimli olup da bunu şova dökmeye gerek yok.
Evet, ortasıdır ama.
Diller giriyor araya bir şeyler. <laughs> Gerek yok Volkan Bey. Yani deneyim okeydir ama ilk buluşmada, ilk öpüşmede de insana şimdi sana hayatın en iyi öpüşmesini yaşatacağım diye bir şov yapmazsınız.
Ama eve bir gel- geliyorsunuz böyle düşünüyorsunuz hani.
O adamı işte duvara baktırır böyle şeyler.
Burada öyledir. Bir sürü duvara bakarsınız.
Ya bu, bu ya mesela hani iki bin iki Dünya Kupası'nın finalini söyleyen kız da aynısını yaşatır. <laughs> PlayStation oynamayı bilen kız da aynısını yaşatır adama Volkan Bey.
Evet.
Bunlar yaşanmış dersin ve duvarı izlersin.
Ya da bunun şey ihtimali de var mesela. Çok fazla flörtü olduğunu anlıyorsunuz buluşmada.
Evet. Ama çok fazla flörtü olan bir insanla buluşmak kötüdür diye bir kavram da yok ya.
Yok, kötü değil ama
Ama bunu kötü yansıtmak kötü. Yani kötü yansıtmak kötü, saçma tabii de.
Ya şov gibi göstermek kötü işte yani.
E, şov gibi göstermiyor ama hissediyorsunuz. İki ihtimal var yine mesela.
Evet.
Telefonda sürekli bildirim geliyor.
Ha evet ya.
Çok mesela biriyle selamlaşıyor orada ama anlıyorsunuz ki daha önce flört etmişler falan ortamda.
Evet.
Böyle bir ihtimalle ya da şöyle bir ihtimal var.
Mekanda Instagram canlı yayını açıyor seninle.
<laughs> Hayır, o, o kadar kötü değil.
Gelmeyeceğim Efe oraya.
<laughs> Ya da mesela şey ihtimali var. on senelik sevgilisi bu yeni ayrılmış, birinci ayın olmuş daha.
Aha. Aa.
Sizle buluştu. Onu anlatıyor ve bunu hissediyorsunuz. İki ihtimal var.
Volkan Bey.
Çok büyük bir darbeden çıkmış biri mi? Hiç darbelerin hiç vurmadığı, dipdiri flörtler eden
Yani bunda ama biraz bunda tarafım net. Yani on senelik ilişkiden çıkmış biri asla
ne? Mantıklı olamaz gibi mi?
bence olamaz. Biraz zaman verilmeli.
Diğeriyle de ama sizin hayatınız zor duruma düşer muhtemelen.
Ya evet, siz hep ama iki ucu şey sorular soruyorsunuz.
Evet, ama <laughs> yok ortası.
Bunların ortası yok mu? Ev hanımı yok mu bir tane?
<laughs>
<laughs> Yani benim ya bu tercihim ama hakikaten burada bellidir. Ya en azından ona katlanılır yani. Şimdi on senelik ilişkiden çıkan kadına yani
on senelik ilişki çok bu arada. Çok zor yani. beş senelik bile zordu da.
herhangi bir ilişkiden bir ay, uzun süreli herhangi bir ilişkiden çıkmış bir kadına bir ay bilmiyorum ya.
Uzun süreli herhangi bir ilişki.
Bir de zor.
Erkeğiyle de zordur muhtemelen.
Erkeğiyle daha zordur bence.
Daha zordur, evet.
Yani en az bir iki üç senesi var.
Kafasının toparlamasına mı?
Rejenerasyon. Rejenerasyon süreci. Yenilenmeye girmesi lazım.
Bence bir senedir. Standart yani. Minimum bir seneye ihtiyaç var kafanın tertemiz olması için.
E tabii bir de on senelik bir ilişki bir sene de kurtarmaz Volkan Bey.
Evet. Kurtarmaz.
Abi askere gidip gelmek lazım.
on sene çok. <laughs> Daha da depresyona girmesi açısından mı?
<laughs> beş altı ay tuvalet yıkayacaksın. Anca böyle atılır bazı dertler.
Daha da kötü bir halde gelsin diyorsunuz.
O ya aşk acısını unutturur Volkan Bey.
Şey için ne düşünüyorsunuz? Kıyafet. İlk buluşmaya gelinen kıyafet. Ne gel...
Ha çok şey açık giyinen bir kadın mı?
Yani siz açık olur. Çok inanılmaz süslü. Bir gelmiş pul her yeri. Mesela erkek için de şey çok...
Arto gibi gel.
<laughs> Benim şey arkadaşlarım var mesela.
<laughs>
Eşofmanla gidiyor ilk buluşmaya.
Evet ya iki taraf, gene iki tarafı çok kötü bunun Volkan Bey ya.
Böyle... E, ikisi de çok kötü bu arada.
Ama bakımlı iyi olmak ya ben o kişinin kendini iyi hissettiği durumdaysa onu okeyim bu arada. Hani çok abartı olmadığı sürece inanılmaz transparan bir elbise Kylie Jenner değilsen anladın. Ya o kadar şova gerek yok ama kendini rahat hissettiği şeyde ben desteklerim yanındakini yani.
Bir de şey çok basit aslında. Sallıyorum Instagram profiline baktınız hanımın.
Hı hı.
Zaten kıyafetlerini anlıyorsunuz ve ona göre kendinizi giyebilirsiniz.
Ya evet, standardını anlıyorsun yani.
Yani mesela bir pub'da buluşacaksanız ona göre hem hanımla onun ortak noktasında buluşabilirsiniz kıyafet olarak.
E tabii yani. Her yere abiye giyen kadını sen nargile kafeye çağırıp yani ne bekliyorsun, ne giyecek yani, anladın? Ya o dengeyi bilmek lazım ama eşofmanla gitmek de biraz hakarettir bana kalırsa.
Kahve içmeye ise belki ama o da bence gerek yok yani. Hiçbir türlü eşofman olmaması lazım gibi.
Şu eşofmanla şimdi hakarettir demiyorum ama özensiz şeyler bence kötüdür. Yani hakarettir karşıya.
Bence de öyle.
Özensiz gelmek hakarettir yani.
Bir geliyor mesela kocaman bir marka var. O marka adam. O marka kadın.
Gap yazıyor.
<laughs> Bu kadar böyle.
Kocaman markalarla ama kahve içmeye bunlar okey gibi ya. Biraz sen şimdi restoran düşüncesinden ben kahve içmeye gelince ya ilk date için belki okey olabilir Volkan Bey.
Okey gibi ama yine konu. Evet. Restoranda.
Çok keskin fikirlerim yokmuş bu konuda. Eşofmanı aşağılamadım.
Ama özenli gelinmesini ben tercih ederim.
Evet.
Ama duruma göre açık da giyilebilir.
Tabii ki giyilebilir.
Yani bir restorandır. Bir
Restoran, ilk buluşma restoranda siz de biraz daha şık giyinirsiniz.
hanımefendi iddialı, iddialı olmak istemiş.
Karşı tarafta biraz daha şık gelir. Evet.
Erkeğin desteklemesi gerek diye düşünüyorum. Ben bunları hep kadınlar olarak yorum yaptım.
E, tabii tam tersinde de
Ya gri eşofmanlı siz hiç gittiniz mi bir ilk date'inize?
yok, hiç gitmedim.
Neden?
Yani biraz daha özen gibi geliyor bana çünkü. Biraz daha özen göstermek daha mantıklı gibi geliyor. O karşı tarafı birazcık şey. Ben bir de ben biraz daha şık giyinmeyi de seviyorum.
Evet, biliyorum sizi.
O yüzden hani şık giyinerek gideyim.
Bu işin kompedanısınız.
Estağfurullah.
İnci kolyeniz de var.
<laughs> İnci kolyem de var. Ya mesela o an hiç şeye ay, hani en zirvelere çıkmamak kaydıyla ilk buluşma özelinde bir bakalım karşı tarafı, şık olalım.
Evet, kesinlikle.
Daha sonra bakarız.
Yeterli.
Bokunu çıkartalım mı, daha sonra çıkartmayalım kıyafet olarak.
Hı hı.